Sen bir doktora görün yine de, olur mu?
Olur. Begüm. Benimle gel. Birlikte gidelim.
Ali, sen git artık lütfen.
Seni burada yalnız bırakmak istemiyorum.
Yalnız kalmayacağım ki ben, İrem gelecek.
Keşke her şey başka olsaydı. Sen de ben de bu hataları yapmamış olsaydık. Zor mu bu kadar yeniden başlamak?
Ali, bak. Ne sen o ihaneti unutabilirsin ne de ben oynadın o kirli oyunu. Benim hayatımda artık ne sana ne de Vedat'a yer yok. Lütfen anla bunu. Ali, lütfen git. Hadi.